Hepinize merhaba, ben Hasan Usta, yeni bir videoyla karşınızdayım. ECA Citius Press Premix modeli şu anda C37 veriyor.
Premix.
Açacağız, bakacağız nerede olduğunu hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Sorun neden de çözeceğiz. Hepinize merhaba, ben Hasan Usta, yeni videoyla karşınızdayım. Dediğim gibi bu arızaya geçmişti arkadaşlar. Burada yeni aldığım parçayı göstereyim bu arada. Bu ECA'lardan şöyle göstereyim ki bak ECA
Citius Premix.
Citius Premium 3 yollu iç takımı değiştireceğiz. Bak şöyle su kaçırıyor sürekli. Gördüğünüz gibi su kaçırıyordu. Şunu çıkarmaya çalıştım arkadaşlar. Çok zor çıkıyor. Yeni orijinalleri çok zor çıkıyor. Çıkmıyor. Penseyle çekiyordum buradan. Ne yaptıysam çıkmıyordu bu. Hafif yukarı kalkıyor böyle, çıkmıyordu, tamam mı? Şöyle bir tornavida yardımıyla şu kenara koyuyorsunuz. Böyle yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Ondan sonra çıkıyor. Bu çok zor çıkıyor. Bak gördüğünüz gibi çıkardım. Bayağı kirlenmiş. Aynısı bak, görüyor musunuz? Ama çok buralar contalar gittiği için yıprandığı için bu su kaçırıyordu. Bunu değiştireceğiz arkadaşlar. Arıza sebebi bundaydı arkadaşlar. Şimdi değiştireceğiz arkadaşlar. Bu arada YouTube'da Kombici Hasan Usta yazın. Bütün videolarımı oradan görebilirsiniz. Oradan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Hadi hoşçakalın. Evet arkadaşlar, bak C37'den çıktı. Şu anda çalışıyor. Petekler çalışıyor. Söz çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi 3 yollu motor karşılığı iç takımı değiştirdik, oldu şu anda. Normal bir şekilde çalışıyor. Hadi hoşçakalın arkadaşlar. Dediğim gibi Kombici Hasan Usta yazın. YouTube'da yaz. Bütün videolarımı oradan görebilirsiniz. Hadi hoşçakalın. Bir sonraki videodan görüşmek üzere.